Hepinize selamlar dostlarım. Bir jam günü ve yetmiş iki saatte oyun yapıyoruz. Game Jam üç gün yetmiş iki saat sürecek ve konumuz hile.
Selamun aleyküm.
Tek başına olduğum için ve en optimum seçeneğim bu olduğu için pixel art yapacağım. Çünkü üç boyutlu modeller ve animasyonda çok fazla tecrübem yok. İsterseniz ekibimizi görelim. Evet, sadece ben. Aklımda hikaye olarak daha farklı bir şey yapmak var. Diğer katılımcıların, yani Game Jam'e katılacak insanların hile konusunu oyunlarda kullanılan veya diğer yollarla yapılan sağlık, güç gibi hileleri oyunlarına yedireceklerini düşünüyorum. Bu yüzden ben hile konusunu hikayeye de vermek istiyorum. Hile yapmak konusunu. Bakalım, görelim. Çizimler pixel art için en önemli çizgidir. Çizgiyi aşarsanız patlarsınız ve kimse patlamak istemez. Bu yüzden dikkatli olacağım. İlk olarak kendi karakterimi yapacağım. Hikaye gereği karakterim Azrail olması gerekiyor ama böyle çok agresif, böyle şey bir Azrail değil de daha tatlı, minnoş bir Azrail olmasını istiyorum. Şimdi idle, yürüme, koşma, atak gibi çizimleri yapacağım.
Gözümü mü çıkaracağım?
Animasyonları görelim. Yürüme, düşme, zıplama, atak. Şimdi diyeceksiniz Azrail neden balta kullanıyor? Tabii soru işaretleri. Aslında bu benim dalgınlığıma gelen, o anlık konsept aldığım çizimlere bakarak o anda kaçırdığım bir şey ve sonradan fark ettiğim bir şey ve değiştiremeyeceğim kadar sonradan fark ettiğim bir şey oldu. İkinci günde yaklaşık saat ikide uyandım ve Jam'e devam ettim. Unreal'a girdim ve çizimleri, kodlamaları birleştirmeye başladım. Karakterimize mekanik verdim. Artık yürüyor, koşuyor, vurabiliyor ve düşebiliyoruz. Şimdi karakterimizin evini ve kabus sahnesi istiyorum. Onu çizeceğiz. Karakterimiz bir kabus görür ve uyanır. Bla bla bla. Şimdi evi yaptık ve evden tabii ki de evin içinden çıkmamız gerekiyor ve dedim ki neden evden çıkarken bir anahtar alıp evden çıkmayalım? Çünkü herkes evinden çıkarken anahtarını yanına alır. Ve dışarısı. Hayır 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 hayır. Kesinlikle dünya yapmayı unutmadım. Bu sadece öngörülemeyen bir şeydi. Bunu da hemen halledeceğiz. Tabii şimdi e- evimizin lokasyonu çok özel olmalı. Bir Azrail'i kontrol ediyoruz oyunda ve bu Azrail'in güzel bir lokasyonlu olması gerekiyor. Biraz düşününce, biraz düşününce evet, o fantastiklik, bilim kurgu ve uçan zemin, ağaç ve ev. Artık mekanımız hazır. Tabii hikaye gereği dünyaya gitmemiz <laughs> gerek. Bunun için de bir çözüm üretmemiz gerekiyor. Biraz düşündüm yaklaşık iki saniye kadar ve dedim ki neden buradan aşağı atlamıyoruz sonuçta. Azrail'lerin kanatı var mıdır bilmiyorum. Şehrin biraz basit ama biraz da böyle cyberpunk havasında olmasını istiyorum. Özellikle de neon ışıklar olmazsa olmaz olur.
Hemen şuraya bir bina, şuraya bir benzinlik, bir otel bina, ışık, ışık, ışık.
Gözümü mü çıkaracağım?
Şimdi bize bir düşman gerekli ve elimizde hali hazırda mekaniklerini, çizimlerini yapıp bir kenarda tutalım ki ileride onları haritaya level design yaparken ekleriz. Dur, yürü, vur. Aferin. Şimdi otelin içini yapalım. Odalar, kasa, kasiyer, ışık ve hazır. Evet, yine beklenmedik bir gelişmeyle daha karşınızdayım. Elektrikler tekrar gitti ve ertesi gün sabahına kadar da geri gelmedi. Cem'in bitmesine altı saat kalmıştı. Pes etmiş durumdaydım. Aslında yetiştiremeyeceğim deyip salmıştım ama yatakta biraz böyle uyumaya çalışırken motive oldum ve kalktım. Biraz motelin odasını yaptım. De görüyorsunuz siz de odasını ekledim. Biraz ara sahneler. Otelden çık, düşmanları nerede kullanacağız? Tabii ki de düşmanlar biz içeri girdiğimiz zaman gökyüzünden gelmiş olmalı. Otelden çık, düşmanlarla kapış. Evet, oyun bitti ama bitmedi. Yani <laughs> yarım bir oyun oldu ama yapabileceğim en iyi şeyi yaptım. Ve karşınızda son çağrı. Evet arkadaşlar, dostlarım, benim işim bir, bir cem bitmiştir. Böyle geçti açıkçası, videoda gördüğünüz gibi. Ben bu videoyu çekerken Cem'den bayağı bir zaman geçmiş oldu. Sizin için seslendirdim ve bulabildiğim görsellerle videoyu zenginleştirmeye çalıştım. Tecrübelerimi aktarmaya çalıştım sizlere. Tabi bu kadar geç çekmemin bazı sebepleri oldu. Onları sizlerle gerekirse sonradan paylaşırım ama e, zaman zaman motivasyon, zaman zaman yani kendimi ite- itekleyemememden dolayı bu kadar geç geldi ama e, bu videoyu hep yapmak istiyordum. Hem benim için bir hatıra hem de bu oyun yapmaya meraklı insanlar için bir kaynak niteliğinde bilgilendirmek amaçlı bir video oldu. İlk Cem'e göre söyleyeceklerim şunlar. Çok çok eğlendim açıkçası. Yani yorucuydu fakat gerçekten eğlenceliydi. Bayağı eğlendim. Hani bu tatlı bir yorgunluğu oldu benim şeyimde. Uykularım karıştı vesaire. Yani sürekli bilgisayar başındaydım. Başka hiçbir şeyle uğraşamadım. Eğer siz de böyle aklınızda oyun yapmak, Cem'e katılsam mı ya işte yeterli miyim diye düşünmeyin. İstediğiniz seviyede olun, giriş seviyesinde olun, hiçbir şey bilmeyin. Cem'e katılın, bir şeyler yapmaya çalışın. Oyununuz çok kötü de olabilir. Biri size gelip oyun çok kötü diyorsa zaten o insanla görüşmeyin. Yani sizin burada bir emeğiniz oluyor, bir çabanız oluyor. Çünkü bu sosyal medyaya bir video çekmekten daha farklı bir şey. Burada bir iş yapıyorsunuz veya ileride bir hayaliniz var. Bunun için çabalıyorsunuz. Kötü olabilir, yetersiz olabilir ama kesinlikle katılın. Amaç kazanmak değil. Zaten her halükarda kazanıyorsunuz bu cemlere katıldığınız zaman. Birinci olsanız para kazanıyorsunuz. Birinci olmasanız deneyim kazanıyorsunuz, tecrübe kazanıyorsunuz ve o oyun planlaması konusunda çok fazla şey öğreniyorsunuz. Ben mesela bu hatalarımı cem bittikten sonra çok net bir şekilde gördüm. Bu hataları göremiyorsunuz cem veya bu tarz şeylere katıldığınız zaman. Bunu ben ilk defa katıldığım için rahat rahat söyleyebiliyorum. İlerleyen cemlerde daha donanımlı olacağımı biliyorum. Yani açıkçası benim için böyle geçti cem.
Videoyu da çok geç çektim ama yani çekmek istiyordum. Bugüne kısmetmiş, çektik. Umarım hepiniz bu sektöre girer, hayallerinizin peşinden koşar ve savaşırsınız. Çünkü unutmayın, zaferler savaşılarak kazanılır.
Zaferler ancak savaşılarak kazanılır. Başka türlü zafer kazanamazsın.
Some people got the real problems. Some people out of love. Some people think I can solve them.